Saatin mi bozuldu, niye kaldın geçmişte? Al bir zaman bir de akıl, bu da benden sana hediye. Dön hadi artık dünyaya, aç gözünü zaman dar.
Bana ne Muhammed?
Vazgeç artık eh be yavrum, bunun sonu çok zarar. Eller ne dese inanmadın, yürek yandı, aldırmadın, vuruldu kaç kere.
Kız yüz defa dedim çantanızı mal çantalarla.
Yüzüne sevmiyor dediler duymadın, eller ne dese inanmadın, yürek yandı, aldırmadın, vuruldu kaç kere. Yüzüne sevmiyor dediler duymadın.
Çantana.
Her yerde okyanus sen buldun derede.
Aslan hala çantanı istedim.
Zamanla unutulur hani aklın nerede? Saatin mi bozuldu, niye kaldın geçmişte? Al bir zaman bir de akıl, bu da benden sana hediye.
Kırım kırım kırım.
Her yerde okyanus sen buldun nerede?
Tamam aferin.
Zamanla unutulur hani aklın nerede?
Devam edelim.
Saatin mi bozuldu, niye kaldın geçmişte? Al bir zaman bir de akıl, bu da benden sana hediye.
Mesela abarttın ha. Nasıl girecek hemen diyor ki Emir girecek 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 girecek. Sonra ben giremeyeceğim.
Anne gözü
Emir.
Seni senin gibilerini beni benden almasınlar.
Ben de girdim.
Yakın değil uzaktayım ben artık. Sensiz olmadı. Yapamadım bu ayrılık uymadı.
Arpa.
Doymadın beni yedin, doymadın. Seni gidi seni benimle ne güzel oynadın sevgilim. Olmadı sensiz olmadı. Yapamadım doymadın. Seni gidi seni benimle ne güzel oynadın sevgilim.
Kankan. Ekmek.
Anne sen sosu tap var.
Süt. Ciğer. Aa, ben Atakan'a gireceğim ha.
Ya ben istersen ye. Beni bok yerler çünkü bende dünyanın en gizli sırtı var.
Karşıma çıkma ne olur, beni arayıp sorma ne olur.
Burada şimdi bir de at bulacağım.
İstemiyorum seni,
Yumurta.
senin gibilerini. Beni benden almasınlar. Yakın değil uzaktayım ben artık.
Değişmesin abi. Yiyor mu?
Sensiz olmadı, sensiz olmadı. Yapamadım bu ayrılık uymadı. Doymadın beni yedin, doymadın. Seni gidi seni benimle ne güzel oynadın.
At.
Sevgilim olmadı, sensiz olmadı. Yapamadım bu ayrılık uymadı. Doymadın beni yedin, doymadın. Seni gidi seni benimle ne güzel oynadın sevgilim.
Ula!
Olmadı, sensiz olmadı. Yapamadım bu ayrılık uymadı. Doymadın beni yedin, doymadın.
Telefon.
Seni gidi seni benimle ne güzel oynadın sevgilim.
Abi beni serbest bıraksana.
Olmadı, sensiz olmadı. Yapamadım bu ayrılık uymadı. Doymadın beni yedin, doymadın. Seni gidi seni benimle ne güzel oynadın sevgilim. Seni benimle ne güzel. Seni gidi seni benimle ne güzel. Doymadın beni yedin, doymadın. Seni gidi seni benimle ne güzel oynadın sevgilim.
Aa.
Kırım düşünüyoruz. Ay kırım. Hadi kırım dur.
Üstüme iyilik, sağlık a dostlar. Ceza rap yapar çok kötü tostlar. Bokslarınız
Çarım.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik.
Sıcak havalarda oynamak.